Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyun Zula ve daha çok zor videoyun gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok, çok ama çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar hızlıca sonra kutumuzu açıp başlayalım. Hızlı bir giriş yapmak istedim ve ooo, ilk defa güçlendiği oyunumuz silah galiba. Arkadaşlar yepyeni bir silah geldi, silah. Şunu da bir güçlendirelim. Arkadaşlar bakacağız şimdi hangi silah daha güçlüymüş. Mesela bu 30 vuruyor. Bu 32 vuruyor. Kesinlikle bu daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahımızı da çıkardık.
Hadi hadi hadi.
Bu videodan bu kadardı. Video hemen söyle videoyu bitirelim arkadaşlar. Söyle şunu yükseltip bitirelim videoyu.
Hey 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 hey. Çok yemedim. Yemedim dedim sana. Yemedim dedim sana. Seni tutukluyorum. Tutukluyorum.
Silahımızı da çıkardığımıza göre arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Tutukluyorum seni.
Evet. Unutmayın. <laughs>
Hayır.
Ya aklım karıştı ya.
Ha ha ha.
Bunu bilerek yaptım.
Ha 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 ha. Çok ses çalıyorum aslında.
Campfire Paton.
Her şey çok ses çalıyor. Kapayın.
Kendime zoom yapacağım.
Açmayın sakın çok.
Olur mu? Zoom.
Pompalı alacağım şimdi.
Zoom. Zoom. <laughs> Ya çok saçma şeyler yapıyorum ya. Ben bir oyun YouTuber'ıyım. Oyun YouTuber'ıyım. Yaptığım şeylere bak.
Hayır,
İsim gücüm ne? Video çekmek. Peki ben ne yapıyorum? Zoom yapacağım ekrana. Arkadaşlar bu silahla ilk defa oynayacağım. Çok güzel. Of. Vay ya arkadaşlar. Silah. Efsane. Ama daha silahla ilk denemelerimi yaptığım için biraz kötü oynayabilirim. Kusuruma bakmayın. Biz eski silahımıza geçelim en iyisi. Bu arada insan yapıyor.
Hello.
Sesi geliyordur.
Boom.
Şöyle bu takım pro çıktı. Bu takım pro çıktı.
Boom.
Ya bu takım pro çıkmadı ya. Biz mi çıktık? Arkadaşlar normalde böyle olmaz biliyorsunuz.
Ben bu oyunda iyiyim aslında ama.
Bom.
Arkana baksana gerizekalı.
Bombacı. Tam kafadan.
Kill olduk lan. 3 kill.
İki kişi.
Az bir sayı arkadaşlar. 3 kill çok az bir sayı. Bizim almamız gereken daha çok fazla kill sayısı var. Bunu alamıyoruz. Gel lan buraya. Bak killimi ne çalıyor?
Hayır, kaçamazsın.
Abi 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 abi.
Hayır, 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 yeter. Yeter, yeter, yeter.
Pazara gidelim. Bir elma alalım.
Hadi, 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 dur. Kaçamazsın.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Geberdik.
Gel, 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 gel.
Oğlum şu silahı bir güzelce öğrenseydim var ya.
Tam kafadan.
İçinizden geçerdim de.
Katil avcısı.
Şimdi olsun.
Siz bu sırada yeni yeni öğrendiğime dua edin. Yoksa hepinizi mahvederdim.
Sen hayır, hayır, hayır. Hayır. Kaçamazsın.
Lan.
Hayır.
Eskime baktım bir saat oyuna niye bakmadım?
Hayır. Tutamazsın. Gelmedim.
Şimdi beni sinirlendirdiniz aslan parça. Bu bir. Bu bir. Beni iyice sinirlendirdiler ya. Kafam. Kafam acıdı. Kafam acıdı.
Enes sokmayın burayı gerçekten.
En düşük kill sayısı 6.
Maçı kazandın.
<laughs> Kafam acıdı gene. Amayım ben yani hep kafam uyuyor.
Ben polis. Ben polisim.
Arkadaşlar inşallah bu sefer kazanacağız.
Polis
Kazanırız ya.
wow.
Yani zaten maç kazandık ama ben birinci olmak istiyorum.
Hayır. Hayır.
Beni biliyorsunuz arkadaşlar.
Kurtardı beni.
Ben oyunu kazanmaktan en çok kilo almayı seviyorum.
Parçalarım çocuktan bana. Sen de tutuklan. Tutuklanmıştım. Şimdi sana çok aldım.
Oyun açıl susam açıl. Zoom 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 zoom. Psikolojim bozuldu. Kafayı yedim. Kafayı yiyorum arkadaşlar. Her like bana bir mutluluk arkadaşlar.
Hello Enes'e böldüm.
Ne?
Öldüm.
Arkadaşlar siz de like atın. Bu arada ben su düzence geliyorum. Evet arkadaşlar biraz uzun sürdü çünkü maçı açamadık. Oyundan çıkıp yeniden girmek zorunda kaldım. İs güç, video is güç, video is güç, video is güç. Ne yapıyordu onlar? Benim sabrımı mı sınıyorsunuz siz? Siz benim sabrımı mı sınıyorsunuz? Vallahi kasınıyor. O zaman oyun oynama. Sağda selamünaleyküm kardeşim.
Bütün sıcakları verdim.
Sen yandın, bittin, kül oldun. Gel buraya. Ben sizi ben bu oyunda olduğum sürece siz bu oyunu kazanamayacaksınız o gün. O kadar söylüyorum. Ya adam beni... Gel lan buraya bıcık. Saniyede bir silah değiştiriyor adam.
İntikam. Tam kafadan. İki kişi.
Ay ağlayacağım. Ha.
Çüz. Oha, ne yaptın?
Enes bir de yemek de alabiliyoruz. Aslında.
Ne istedi arkadaşlar? La oğlum, burası birincisi bizim takımın kulesi. İkincisi size buraya yağ yetmem.
İkincisi artık çay.
Gelemem Yüzgey. Üçüncüsü de bu oyunu kazanabiliriz. Bir ihtimal var. Şöyle. Şuradan gitsek. Şuradan uçsak. Şuradan kaçsak. Şöyle bu yapılsak, buradan uçsak, buradan gitsek. Orada takım arkadaşımız vurursa biz buradan gitsek, gitsek, gitsek. O adamlar neydi?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim de. Abi dilenci değilim. Bir kilin varsa alayım. Ama onu ben alacaktım. Oo. Şimdi onlardasın sen. Kanka nereden çıktı? Yapmayız ki onlara. Burası bizim mekanımız. Bunlar kime şekil yapıyor? Hayır, kesin buradan falan geliyor. Kestik. Oy. Geberdik ya. Biz gidelim vuralım şunları. Zaten kaybedeceğiz. Ay, bu videoda böyle olacak ya. Böyle olması tahmin etmiyordum pek arkadaşlar. Neyse. Şöyle bari birkaç adam bulalım. Selamun aleyküm aslan parçası.
Hayırdır lan, kimin mekanda kime şekil koyuyorsunuz?
Katil avcısı. İki kişi.
Öyle adamın aklını alıyoruz.
Bu video çekmiyorsun.
Çekiyor.
Kaç dakika çektin oldu?
13.
Oha.
Mesela videoyu da burada bitireyim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone bildirimleri
Tam
Maçı
açmayı unutmazsınız.
tam asacağız.
kaybettin.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsınız. Beni çok ama çok mutlu ediyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
En son polis ol.
Lan.
Polis ol, tamam mı?
Bay bay.